Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Habil Oyunda. Bugün sizlerle Minecraft'ta kötü bir giriş oldu. Neyse yeniden gireyim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Habil, sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta Survival'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son tuvalet yapmıştım. Eğer bir önceki bir önceki videoyu da yani Survival'da izlemediyseniz izlemenizi öneririm arkadaşlar. Şu ne diye sorarsanız herkes biliyor zaten. Redstone devresi. Ben böyle bir devre ayarladım arkadaşlar. Ee, neyse ben bunu her açıp kapattığımda e, bu yanı yanıp sönecek. E şimdi ben buraya geliyorum. Ben buraya giriyorum. Şöyle e, ona tıklıyorum. Hatta şöyle bir yeniden bir tıklayayım. Tıkla. Şöyle tıkladığımda klozet çalışıyor ve sıçıyorum böyle. Ee, neyse. İşte şimdi de banyo yapacağız. Ee, üst kata da bir çıkalım. Ha, üst kat yapmadım ama üst katta düşünüyorum. Hatta şimdi üst katı da çekelim arkadaşlar. Şöyle. Bu kadar yetecektir. Hatta muhteşem bile olur. Ee, bunu bulamadım. Ne oluyor lan? <laughs> Şöyle ben de yapalım. Oy. Arkadaşlar ben bu videoya lütfen sadece iki like. iki like şu an hiçbir şey değil. Şu an hiçbir şey değil. iki like. Yani ben sizden onu bile istiyorsam utanın. Şaka yapmıştım. Ee, ama gerçekten ben iki like istiyorum bu videoya. Özel. Sadece bu videoya. Başka zamanlar da isteyebilirim tabi. Ee, sadece bu videoya değil.
Neyse. Şöyle randomumuzu devam ettirelim. Üst kata tuvaletten çıkacağız arkadaşlar. Düşünün. Aslında şaka yapmıştım. Şöyle. Böyle şakıl şukul bir merdiven yapmak istiyorum. <clears throat> Bugün evi döşeyeceğiz. Tabii şurayı, şu duvarı da çektikten sonra üst kata hem de balkon yapacağım. Hem de yatak odamız olacak. Bayağı bir yapmayı, yani böyle dört beş katlı yapmayı istiyorum ama uğraşma, uğraşmak istemiyorum. Şuradan bir aşağı iniş merdiveni yapacağım. Çünkü e, gece altıma sıçarsam direkt tuvalete bırakayım diye. <laughs> Ya ben ne diyorum ya. Neyse. Sen gel. Ben seni ne yapacağım ben? Oy. Blistering melon. Melon. Mushroom soup. Rub. Neyse. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Ne yapacaktım ben? Harbiden unuttum. Ha tamam. Merdiven alacaktım. Um, evet, tamam. Gel sen buraya. Şöyle bir çıkış merdiveni yapalım. Sen. Lan. Sen. Sen. Sen bir kırıl abi. Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Ben salağım. Kaç merdiven fazla geldi bakalım hemen. Şuraya kadar yapacağım buraları. Bir iki merdiven fazla gelmiş. Hemen kıralım. Lan. Ben de. Neyse. Lan.
İki. Hadi. Videodayım. Videodayım. Yine iki. Seninki dediğim gibi oldu. Şunu da kapatırsak. Şöyle. Yüzde yüz eminim. De böyle çıkar. Neyse biz de böyle yaparız ya. Bizde ortam böyle. Bizde ortam böyle. Lan. Neyse. Burayı da yaptık. Şimdi şöyle güzel bir yer yapalım. Arkadaşlar bu arada e, truck simülasyona da başlayacağım ama e, yeni duyurular bunlar. Truck simülasyon. E, Pro oynayacağım. E, Pro'nun linkini de zaten aşağıda vereceğim. Truck simülasyonda. E, oradan indirebilirsiniz. Sonra ben onu oynarken kasıyor. Neden kasıyor? Ee, ilk başta kasmıyor tabi. Kimse de kasmadı. Yani kasmıyor. Kimse de kasmıyor. O yüzden ilk başta kasmıyor tabi. Ee, sonralara, e, sonlara doğru böyle bir tane görev yaptığınızda en, e, kasıyor. Ben de o yüzden oynamadım. Neyse şöyle bir çekelim biz duvarımızı. Nasıl yapacağız acaba? Durun. Şuraya bir alayım ben yatağı. Şöyle şakıl şukul bir şey yapmak istiyorum ama inşallah olur. Şöyle. Hmm, güzel oldu. Şöyle. Bir de şöyle çekersek duvarımızı. Oh mis, vallahi çok güzel oldu. Abi. Harikayım. Öf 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 öf. Bu arada parkur mapleri de gelecek arkadaşlar. Geliyor daha doğrusu. Geliyor da. Gelecek yine de ben söyleyeyim. Şurayı da yaptık. Şimdi biz buraya bir balkon yapmamız lazım. Sen şuraya geç. Sen bir git. Sen gel. Şu anlık size ihtiyacım yok. Evet yok. Hemen şuradan keçimizi alalım. Kamera pozisyonu bozulmuş.
Neyse. Burayı da yapıp videonun sonuna gelelim. Şöyle. Arkadaşlar izlenmeler düşmüş. Biliyorsunuz ki izlenmeler düşmüş. Zaten benim için kırk üç. En, en aşağı yirmi izlenme iyi olur. Tabi siz izlerseniz. Oy. Lan. Ünlü YouTuber'lara bakıyorum. Adamlar video atıyor bir dakika önce. on bin izlenme oluyor. Ben beş günde üç izlenme <laughs> beş günde üç izlenme topluyorum. Wow! Şimdi bakalım. Bu böyle iki. O nasıl çim? Neyse. Şöyle tamam. <laughs> Ne diyorum ya ben? Neyse, videomuzun sonuna gelmeyelim. Evet, gelmeyelim. Şöyle. Şakıl şukul şakıl şukul şak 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 şakıl şukulu şakıl şukulu şak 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 şakıl şukul. Dın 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 dın. Neyse. Şuraya da tekli koltuk yapalım. Neyse. Şu alt katı da bir düzenleyelim. Sonra da videomuzu bitirelim. Oy. Oy. Arkadaşlar ben her şeyi yapıp geliyorum. Oh, bu kadar çalıştıktan sonra bir sıçmak bana yeterli gelmiştir. Neyse. Sen niye buradasın?
Şuralarda koyduktan sonra videomuzun sonuna gelelim. Siz de yanın. Bakın burada spawnlar, moblar spawnlanabilir. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Pro. Neyse. Oha. Zaman ne çabuk geçiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün de vardı. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer hiçbir şey anlamadıysanız izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.